Beşiktaş'taki terör saldırısında kırkı polis, kırk yedi vatandaşımız şehit oldu. Orada da bağış kampanyası açıldı. elli iki milyon lira para toplandı. Şehit olan, çocuğu şehit olan birisine kaç aylık bağlandı bilen var mı? Bilmiyorsunuz. Niye bilmiyorsunuz? Sorun. Niye sormuyorsunuz? Hanımefendi hatırlatayım. yüz yirmi bir lira doksan altı kuruş.
Babasına yüz yirmi bir virgül doksan altı T L aylık bağlanması söz konusu değildir arkadaşlar. Nereden alıyorsunuz bu rakamları bilmiyorum. Rakamları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden alın lütfen. Başka yerlerden rakam almayın.
Bizlere bağlanan maaşın miktarının yok canım olmaz denildiği bir rakam telaffuz edildi ama olduğunu söyleyebilirim. Bize olayın olduğu zaman yüz yirmi bir lira civarında bir rakamla maaş bağlandı. Biz aile olarak bu paranın peşinde olan birisi gibi görünmekten utanıyoruz. Sadece devlet bize verdiği rakamın gerçek boyutlarını duysun diye ben böyle bir açıklama yaptım.